bir Şubat yedi Şubat hangi duaları okumamız lazım? E, Tebbet suresini yirmi bir adet, İhlas suresini yirmi bir adet, yirmi bir adet, Kabir duasını yirmi bir adet okuyacağız. Yasin ve Felak mutlaka okumanız gerekiyor. Bir adet Meryem suresi ve çocuklarımız için de Kalem suresi okumanızı istiyorum. E, Ya Aziz'i yüz adet, Ya Muzil'i yüz adet esma olarak çekmenizi istiyorum. E, günlük bunu bir buğdayın içerisine okuyun. E, bayağı bir büyük bir buğdayın içerisine okuyun bu duaları ve bunu toprağa atın. Yani bereketiniz, rızkınız, e, Cenab-ı Allah size verdiğiniz e, buğdaylar kadar bereketiniz bollansın, rızkınız bollansın diye toprağa. Yani kuşlara atın, bereketlenin, aydınlanın diyerekten şifa olsun dualarım. Dua etmeyi mutlaka unutmayın. Dua en güzel şifadır. Şifalanmak için de Rabbimin verdiği duaları hayatınızdan hiç çıkartmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.